Şu anda Merkez Bankası meteliğe kurşun atıyor ama seviniyoruz. Niye? Çünkü eskiden yetmiş beş milyar dolar borcumuz vardı. Şimdi yetmiş beş milyar dolar, yirmi beş milyar dolar nereden geldi? Bizim şirketler döviz kredisi aldılar. Çünkü Türk lirası kredisi o kadar pahalıydı ki altmış yetmişlerdeydi. E döviz kredisi yüzde altı, yedi, sekizlerde. E haliyle döviz kredisi yirmi beş milyar dolar aldılar. Bir de yirmi beş, yaklaşık yirmi yirmi beş milyar dolar da yurt dışından para geldi. Ama biz bu paranın kimin parası olduğunu bilmiyoruz. Yurt dışı fonlarının parası olduğunu bilmiyoruz. Çünkü yurt dışında Türklerin de parası olabilir. Bunlar yabancı bankalar üzerinden de Türkiye'ye gelebilir bu fırsatı görüp. Yani yabancı yatırımcı maksimum yirmi milyar dolardır Türkiye'ye gelen bu kadar her şey düzeldiği halde. Bunun ne kadarında Türk olduğunu bilmiyoruz. Belki de beş milyar dolardır. Belki de hiç yoktur. Peki yabancı Türkiye'ye niye gelmiyor? Bir, Türkiye'nin notu çok düşük. Ötekisi gri liste. Şimdi gri listede olan bir ülkeye ülkeler para yatırmak istemez. Çünkü para bembeyazdır normal şartlarda. Ben, mesela sen yarın İngiltere'ye git, elinde beş bin pound olsun. beş bin pound'u bankaya yatır. De ben hesap açmak istiyorum bankada der. Hallen derler. Hesap açmazlar. Almanya'ya git açmazlar. Hollanda'ya git açmazlar. Nakit paraya hesap açılmaz. Yurt dışında öyle hesap nakit parayla açılmaz. Türkiye'de getir iki milyon lirayı şube müdürü çay içer misiniz, kahve içer misiniz? Buyurun efendim der. Çünkü bizde sistem böyledir. Adamlar kara para. Bu adam beş bin pound getirdi bana. Nereden buldu lan bu beş bin pound acaba diye düşünür. Biz devamlı nereden buldun diye sormayıp devamlı yurt dışından gelebildiği kadar gelsin. İlk yüzde iki vergi koyduk biz buna. Sonra onu da bıraktık. Sonra iki bin yirmi iki yılında Amerikan Dışişleri Bakanlığı Senato'ya Türkiye raporu gönderdi. Bu rapor bize de geldi haliyle. Bütün oradaki senatörlere gitti. Türkiye kara para aklayan, uyuşturucu parasıyla para kazanan bir ülkedir. iki bin yirmi iki yılında Amerika'daki Dışişleri Bakanlığı'nın yazdığı rapordur bu.
Terörün finansmanıyla mücadelede önlemler yetersiz. Bu cümle bile başlı başına Türkiye'nin hakikaten çok üzücü.
Orada esas narkotiğin şeyi var.
Evet.
En kalın narkotik orada. Türkiye bildiğin uyuşturucu hub'ı. Bütün Avrupa'ya Türkiye'den uyuşturucu dağıtılıyor ki bunu bilmek için de aslında çok gidin şu anda Mersin Limanı'ndaki herhangi bir muz konteynerine bakın. Niyeyse muz konteynerinde oluyorlar. Daha o olayı çözemedim. Muzlarda bir şeyim var. Yani her muz konteynerinde bu kadar çok uyuşturucu mu olur?
Türkiye tarihinin en büyük operasyonlarını arka arkaya Mersin Limanı'nda imza atıldı ama ondan sonra biz hiçbir gözaltı bile görmedik oralarda.
Ya biraz Biraz zaten Pablo Escobar'ı şunu bunu seyredenler bilir.
Alınanlar hemen serbest bırakıldı.
Eğer sen bin ton kaçırıyorsan, atıyorum kokain zararlıdır kullanmayın. Kaçırıyorsan bunun yüz tonunu yakalatırsın. O aslında başka bir hikayedir. Bu dünyanın her yerinde böyledir.
Başka tartışma.
Türkiye'nin bu narko işlerinden dolayı Türkiye gri listeye girdi. Narko işlerinden dolayı girdi. Şeyde yazıyor. Aynı zamanda kara para aklamadan dolayı girdi. Şimdi o kırk maddeden bir şey yapacak. Bir kripto para kalmış. Kripto para yasasını geçirirsek tamamlanıyor. kırk maddede kırkı da bizi gri listeden çıkartacaklar. Sen bir akşamda bütün liseye giriş sınavlarını değiştirebilen bir sisteme sahipsin. TEOG'u bir akşamda iptal edebilen bir imza yetkisine sahipsin. Kripto parayı bir buçuk yılda mı çıkardın? Kripto para yani sırf kripto para. Kripto falan yalan. Yani buna inanıyorsan helal olsun ayrı. Yani kara para aklama hikayesinde.
Ama kripto para şu anda kaç ülkede var kripto para kanunu? Ben sana söyleyeyim, yirmi ülkede falan var dünyada. Yok ki öyle bir kanun. Bu iki yüz ülkeden yirmisinde kripto para kanunu var, yüz sekseninde yok. Bu yüz seksen tane niye gri listede değil? Çünkü işin kripto parayla alakası yok. İçişleri Bakanı değişti. Güvenceler verildi. Rus paraları öyle geliyordu kapalı çarşıya. Onlar engellendi falan filan. Biz öyle gri listeden çıkıyoruz.